Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bakan Yerlikaya'ya biri gri kategoride iki terörist etkisiz. Değerli izleyenler, Bitlis İl Jandarma Komutanlığı ve Bitlis İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan istihbari çalışmalara istinaden Van Jandarma Asayiş Kolordu Komutanlığı ile Bitlis İl Jandarma Komutanlığı Sevk ve İdaresi'nde Bitlis Hizan kırsalında düzenlenen operasyonda gri kategoride bulunan Redur Siser Güven Özcan isimli terörist etkisiz hale getirilmişti. Operasyonun devamında jandarma komandoların ısrarlı ve kararlı takibi sonucunda Bitlis Hizan kırsalında yeniden sıcak temas sağlanmıştı. Çıkan silahlı çatışma sonucunda İçişleri Bakanlığı terör arananlar listesinde gri kategoride yer alan Ardem Ararat, Sultan Oruç isimli terörist silahıyla birlikte etkisiz hale getirilmiştir. Bitlis kırsalında etkisiz hale getirilen teröristlerden birinin Ardem Ararat kod adlı Sultan Oruç isimli terörist olabileceği değerlendirilmişti. Yapılan operasyon sonucu etkisiz hale getirilen teröristin Sultan Oruç olduğu kesin olarak tespit edildi. Mayın ve sabotaj eğitimi de aldığı bilinen Ardem Ararat, Sultan Oruç adlı teröristin geçmiş faaliyetlerine ilişkin yapılan incelemede, Mayın EYP eylemine katıldığı bu eylemlerde jandarma personelinin şehit edildiği ve jandarma personelinin yaralandığı tespit edilmişti. Bakan Yerlikaya operasyona dair açıklamalarda bulundu. Jandarma komandolarımızın ısrarlı ve kararlı takipleri sonucunda Bitlis Hizan kırsalında teröristlerle yeniden sıcak temas kuruldu. Mayın ve sabotaj eğitimi aldığı tespit edilen teröristin katıldığı eylemlerde 4 jandarmamızın şehit edildiği, 2 jandarmamızın da yaralandığı tespit edildi. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve afiyet diliyorum. Operasyonu düzenleyen jandarmamızı tebrik ediyorum. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.